Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST 100 endeksi dünkü %3,5'luk yükselişin ardından bir miktar kar satışlarıyla karşı karşıya. %0,20'lik 9349 puandayız şu anda. 9347 puanı gördük. Daha aşağısını görmedik ama yukarıda da 9400 puanı kıramadık. Oraya kadar yaklaştık. Dünkü %3,5'luk yükselişin ardından sabah ilk saatlerde böyle bir kar satışları normal. Aslında günün tamamında da kar satışı olması gayet normal. Geldiğimiz bir saatlik sürede kimler almış, kimler satmış onu göstermek istiyorum. Özellikle alan tarafta İş Bankası ama İş Bankası'nda bir veya birkaç oyuncunun short taraftaki pozisyonlarını hala daha biliyoruz. Buradaki Kasım ayındaki çok yüksek montanlı short pozisyonları var ve gün bazında da ekleyerek devam ediyorlar. Yani burada İş Bankası'ndaki short pozisyonu eklenerek üzerine elini kuvvetlendirerek devam ediyor. Bakalım eğer buradaki BIST'teki endeks 10.000 puanın üzerine çıkarsa İş Bankası'ndaki oyuncu ya da oyuncular burada bir pozisyon değişikliğine gidecekler mi? Onu da takip ediyoruz. Şu anda endeksin üzerindeki en büyük baskılardan bir tanesi bu aslında. Bugün de sabah İş Bankası veya buradaki short taraftaki pozisyonunu spot tarafta alım yaparak da bunu dengeleyebilir. Öyle bir pozisyon, öyle bir durum daha şu ana kadar da yok. İş Bankası'nın 405 milyonluk alımı, Garanti'nin 363 milyon, Osmanlı'nın 163 milyonluk alımları var. Satan tarafta Bankof 576 milyon satışı var. Dün 5.5 milyar satış alış yapmıştı. Bakın 5.5 milyar alış. Büyük ihtimal burada şöyle de bir durum oluşabilir. Dünkü tabii ki Merkez Bankası faiz kararı vardı ama özellikle TL carry trade tarafından bir çıkış olmuştu. TL pozisyonları kapanmıştı yabancı bir aracı kurum tarafından. Burada BIST tarafına bir giriş olmuş olabilir. Dünkü hareket yabancı alımını da destekler gibiydi. Özellikle Bankof'taki 5.5 milyarlık alım sonrası. Bankof'tan satış var bugün 577 milyon. Yapı Kredi 394 milyon. Info 127 milyon. Yatırım Finansman 105 milyonluk satışlar var. Halka arz hisselerine gelmeden önce dün de bir halka arz bekliyorduk ama gelmedi. Sağlık olsun. Gelmemesi aslında birazcık da piyasaların canlı ve piyasadan likidite çıkmaması açısından da olumlu olarak görüyoruz. Baktığımızda Binbin tarafında 24 bin lot alıcılı, 145 bin lot satıcılı var. Marbaş 9300 lot, Bankof 6000 lot almış. Satan İş Bankası 10 bin lot satmış. Durukan Şekerleme 1 milyon lot alıcılı, 480 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 82 bin lot almış. Bankof 200 bin lot satmış. Cem Zeytin 545 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. A1 Kapital 112 bin lot almış. Yapı Kredi 200 bin lot satmış. Özata Denizcilik 127 bin lot alıcılı, 310 bin lot satıcılı. Global 198 bin lot almış. İş Bankası 98 bin lot satmış. AHES Gayrimenkul 150 bin lot alıcılı, 205 bin lot satıcılı.
Bankof 150 bin lot almış. Yapı Kredi 100 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda 88 bin lot alıcılı, 140 bin lot da satıcılı. Alan İş Bankası 27 bin lot almış. Yapı Kredi 27 bin, Bankof 19 bin lot satmış. Kıraç Galvaniz, dünkü savunma sanayi haberi vardı. Onun bir olumlu etkisini bekliyorum aslında ben. Orada bir şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Özellikle şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlar İçişleri Bakanlığı'na şöyle bir savunma sanayi alanında ihaleler almak için yeni bir şirket kuruluşu var. Zaten şirketin taslak izahnamesinde de özellikle İHA ve SİHA'larda kullanılmak üzere bazı prototipler üretildiği taslak SPK onaylı izahnamede yer alıyordu. Onu da söylemek isterim. 224 bin not alıcılı, 436 bin lot satıcılı. A1 Kapital 137 bin not almış. Yapı Kredi 162 bin not satmış. Bahadır Kimya 48 bin not alıcılı, 228 bin not satıcılı. Bankof 40 bin not almış. Yapı Kredi 53 bin not satmış. DCD Trading 112 bin not alıcılı, 197 bin not satıcılı. Gedik 23 bin not, Bankof 20 bin not almış. Denizli 39 bin not satmış. Efor Çay 4.7 milyon not alıcılı, 260 bin not satıcılı. Bankof 93 bin not almış. A1 Kapital 112 bin not satmış. Seymen 115 bin not alıcılı, 200 bin not satıcılı. Bankof 28 bin not almış. Yapı Kredi 20 bin not satmış. Horoz Lojistik 78 bin not alıcılı, 258 bin not satıcılı. Gedik 28 bin not almış. Bankof 40 bin not satmış. Yiğit Akü'ye bakalım. 209 bin not alıcılı, 474 bin not satıcılı. Bankof 68 bin not almış. Ziraat 78 bin not satmış. Altın Kılıç Gıda 418 bin not alıcılı, 157 bin not satıcılı. Info 150 bin not almış. Kolendi 177 bin not satmış. Şöyle bakalım. Onur Yüksek Teknoloji'de biraz hareket var. 74 bin not alıcılı, 233 bin not satıcılı. Altınay'da bir hareket var. 205 bin not alıcılı, 735 bin not satıcılı. Marbaş 66 bin not almış. Bankof 78 bin not satmış burada. Hatsan'da var %6'lık bir yükseliş. Hatsan 160 bin not alıcılı, 640 bin not satıcılı. İş Bankası 57 bin not almış. Bankof 120 bin not satmış. Hatsan'da dün gemi siparişi teslimi var. Şöyle göstermek istiyorum. Özel bir firma ile yapılan gemi siparişinde teslim edilme var. 31 milyon dolar bir teslim için yani 1 milyar 67 milyon TL'lik bir tahsilat var. Bu da gayet iyi bir rakama tekabül ediyor. Şöyle baktığımızda yükselenlerde ne var diye ona bir bakalım. Sönmez Pamuklu var. 14 bin not alıcılı, 6 bin not satıcılı. İpek biliyorsunuz birleşme haberi, Koza Kozal. Bunların birleşme haberinden sonra %9 yükseldi. 1.2 milyon not alıcılı, 165 bin not satıcılı.
Manas Enerji bedelli sermaye arttırımı var. Tahsisli mi bedelli mi? Onaylanmış. %7 artıda kağıt. 1.3 milyon lot alıcılı, 765 bin lot satıcılı. Hektaş 22 milyon lot alıcılı, 10 milyon lot satıcılı Hektaş tarafında. Bankof 8.2 milyon lot almış. Akbank 5.2 milyon lot da satmış burada. İhlaslar yine hareketli. 16 milyon lot alıcılı, 22 milyon lot satıcılı İhlas. Garanti 3 milyon 850 bin lot almış. Bulls yatırım 6 milyon lot satmış. Bakalım İhlas'ın bu haberlerinden sonra bir bedelli haberi gelecek mi? Onu da bekliyor olacağız. Evet, halka arz hisselerini sunmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum sizlere.